Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanala hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah iyilik versin hepinize. Bugün arkadaşlar sizinle maçların üst nasıl bulabilirsiniz? Bunu anlatacağım. Kod şikelerini vereceğim. 2-3 tane oran şikesi de vereceğim. Yanında ekstradan, yani gelmesi daha da yükseltmeniz için arkadaşlar. Videoyu atlamadan dinlerseniz sizin için yararlı bir video olur. Şimdi arkadaşlar örnek maçlarım var zaten. Bugün bu maçlardan da bahis aldık. Kazancımız da oldu Allah'a şükür. Şimdi arkadaşlar herhangi bir maça girdiniz. Bültende baktınız rastgele arkadaşlar. Alt üst kısmına geldikten sonra kodlar, biliyorsunuz sol tarafta kodlar bulunuyor. Bu kodlarda ise arkadaşlar iki tane farklı sayının iki tane aynısı olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın iki tane farklı sayının iki tane aynısı olması gerekiyor. Olayımız bu şekilde gelişiyor. Nasıl oluyor? Tam olarak anlatayım. Şimdi arkadaşlar 05 üst kodunda görüyorsunuz. 1 var, 6 6 ve 8 8. İki tane farklı sayı ve iki tane aynı sayı olan bahisleri içeren, bakın bahisleri içerenleri olumlu olarak, yani üst olarak oynayabilirsiniz. Burada demiş ki arkadaşlar, tabii bunu 3.5 4.5 üstte görürseniz bunların farklı kuralları var. Ona göre gol geliyor arkadaşlar. Direkt oralara yönelmeyin. Onu da belirteyim. Yani şu şekilde ilk yarı 1 2.5 üstte de bu kod olayı var. Ama iki tanesi doğru şekilde olduğu için yandaki rakam ise arkadaşlar golü işaret eder. Bakın burada diyor ki 6 6 tamam, 9 9 tamam. Amacınız neydi? İki tane farklı ve aynı rakamı bulmak. Geriye kalan bir tane rakam kalacak arkadaşlar. Geriye son bir rakam kalacak. Burada demiş ki 1. Bu demek oluyor ki ilk yarı bir gol olacak. Bakın ilk yarı bir gol olacak. Burada demiş ki arkadaşlar 3.5 üst kodunda 1 1 6 6. Bu da uyuyor. Geriye 9 rakamı kalmış arkadaşlar. 3.5 üstünde. 9 rakamı olduğu için bu maç 3.5 üst gelir arkadaşlar.
Minimum 3.5 üst gelmesi için 5 ve üzeri rakam olması lazım arkadaşlar. Minimum 3.5 üstte bu şekilde rastladınız. Minimum 5 ve üzeri rakam olması gerekir. İstediğiniz bahsi bu şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Örnek vereyim, burada demiş ki bir gol olacak, olmuş. Burada demiş ki 3 gol ve 4 gol ve üzeri olacak, olmuş arkadaşlar. Burada da demiş ki ilk yarı bir gol olacak ve olmuş. Şayet ki arkadaşlar burada bir yerine farklı bir rakam yazsaydı 2, 3 veya vesaire vesaire, o zaman 2 gol 3 gol gelebilirdi. Şimdi bunu anladınız. İkinci kısmı ise arkadaşlar oranlara bakarak böyle yüksek maçlarda gördüğünüz gibi 2.5 üst oranı 2.20, pardon 2 oran 3.20 oran, bu şekilde yüksek oranlarda denk gelirseniz, bir de bakmışken arkadaşlar 4.5 üst ile birinci yarı 2.5 üstün oranı da aynı ise bakın kodu buldunuz. Zaten oynamanız için oranlara da bakıyorsunuz mecburen. 4.5 üst ile birinci yarı 2.5 üstün oranına baktığınızda ikisi de aynı ise bu demek oluyor ki arkadaşlar ikisinden biri gelmesi gerekir. Oran için konuşuyorum. Kodlar zaten kaç tane gol olacağını söyler. Bütün maçlar ayarlıdır. Skorları ayarlıdır. Her şeyi ayarlıdır arkadaşlar. Bir önceki videomda ise arkadaşlar size Sevilla maçını dedim ki Mısır'ın maçı nasıl biterse o şekilde oynayın. Mısır maçı 1-0 bitti. Sevilla maçı 1-1 bitti. Normalde Valencia 1-0 skoru %100'dür arkadaşlar. Burada birinci olay ise arkadaşlar bunu YouTube'da paylaşmam. YouTube'da verdiğiniz zaman bahis şirketlerinin adamları da bizi izliyor. O yüzden skoru değiştirebilirler. İkincisi ise arkadaşlar gelmeyen taraf ise Valencia'nın kendi kalesine atması olmuş golü. Yoksa bu maçımız yine 1-0'dan dakika ilk yarı golü 35'ten sonra %100 şekilde gelmesi gerekiyor. Olay bu şekilde işliyor arkadaşlar. Gruplarımızda da zaten maçların hepsini veriyoruz. Yani dünyanın en banko kazandırma sistemleri var elimizde arkadaşlar. Belki de bahis şirketlerinin içinde adamlarımız vardır. Onu kimse bilemez artık.
Olayınız bu şekilde gelişiyor arkadaşlar. Hatta size WhatsApp gruplarından da birkaç bilgi vereyim. Birkaç dakikada onun için izleyin arkadaşlar. Bir de kazanmak istiyorsanız deneyebilirsiniz yani. Onun dışında arkadaşlar WhatsApp gruplarından bir tanesidir. Burada skor, ilk yarı maç sonucu, kasa grubu, canlı fark etmiyor arkadaşlar. Burada maçları paylaşıyoruz. Sadece bildiğimiz, yani sonucu belli olan maçları paylaşıyoruz. Bu şekilde emeğimizin karşılığını veren arkadaşlar kazanmış oluyor. Burası toplu mesaj yerdir arkadaşlar. Bizde grup yok. Herkese gruba katılmış alıcıları ekliyoruz. Ardından herkes kazanıyor arkadaşlar. Tabii ki bu gruplarımızda sadece bir tanesidir. Yaklaşık 4-5 adet gruplar arkadaşlar. Bu arada Acun biliyorsunuz Hull City'yi satın aldı. Bugün 2-0'lık yendi. O takımı takip etmenizi de tavsiye ederim. Zaten şu an size Sevilla maçını vermiştim arkadaşlar. Aynı şekilde gruba da verdim. Bizim sistemimiz dediğim gibi bankonun bankosu gibi bir şeydir arkadaşlar. Onun dışında kupon vermiyoruz yani. Bu şekilde paylaşımları yapıyoruz. Sadece bugün dediğimiz gibi Valencia'nın kendi kalesine gol atması gibi bir sakarlığı olmuş. Onun dışında hiçbir olayımız yok. Çünkü verdiğimiz kuponlar artı 90 bile olsa arkadaşlar, maçlar artı 95 olsun fark etmez. Gelmek zorundadır arkadaşlar. Bunlar çünkü iddia bu şekilde ayarlamış. Bunlar da bu şekilde sonuçlanacaktır yani. Olaylarımız bu şekilde gelişiyor. <clears throat> Bunları nasıl buluyoruz? Bunlar yani o da bizde kalsın arkadaşlar. Eskiden size küçük çaplı olarak öğretiyorduk arkadaşlar. Yani kod şikeleri vererek artık vermiyoruz. Kod şikesi alamazsınız. Onun dışında WhatsApp grubunda dahil olup siz de kazanabilirsiniz. WhatsApp iletişim hattım 0552 027 41 78'dir arkadaşlar. Güven probleminiz veya başka bir sorunuz varsa gelmeyin. Cebinizdeki son parayla da gelmeyin. Gerçi gelseniz de biz kazandırıyoruz ama tavsiye etmem arkadaşlar. Sonuçta son paranızı iddia oynamanızı hiç kimseye tavsiye etmem.
Dediğim gibi arkadaşlar, güven sorununuz varsa zaten gelmeyin. Para kazanmak istiyorsanız o şekilde doğru dürüst bir şekilde gelebilirsiniz. Biz de karşılığını alarak kazandırırız, yani hiçbir sıkıntımız yoktur. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bugün normalde Sevilla maçını ücretsiz olarak vermiştim. Sadece olayımız Valencia'nın kendi evine gol atması olmuş. Yanlışlıkla. Onun dışında yani Sevilla'dan başka bir gol görmediniz. Skoru da zaten 1-0'lık bir skordu. Takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yani skor bulmak da zor bir şey değil. Çok basit bir şey aslında. Yöntemini biliyorsanız bütün skorları bulabilirsiniz. Yani bir tane iki tane değil, bütün skorları bulabilirsiniz. Aynı skorları siz de bulabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenin arkadaşlar. İstek çok gelirse ücretsiz kuponlardan paylaşabilirim. Çoğu kişinin durumu yok. Zaten çoğu kişi dolandırılmış. Onu da söylemek isterim. Çoğu kişi aynen. YouTube'da çok arkadaşlar. Hani şu güven probleminizi doğru insanlarda kullanmadığınız için mecburen kaybedeceksiniz. Ya paranızı alacaklar ya da kendiniz iddiada oynayıp kaybedeceksiniz. Kazanabilirsiniz. YouTube'da verdiğim taktiklerle 2'den 0, 2-2 skorlar kazanan çok insan var. Zaten ki kazanın diye bu şeyleri sizinle paylaşıyoruz. Siz de değerlendirin arkadaşlar. Birazcık da kendiniz uğraştığınız zaman kendiniz de güzel paralar kazanırsınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.